Herkese selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yine P K X D oynayacağız. Bugün fakir hesabımızı sizlerle birlikte zenginleştirmeye çalışacağız. Evden başlamak istiyorum ilk önce. Evdeki eşyaları değiştireceğim. Oyunun ilk verdiği eşyalarla şu anda hala devam ediyorum. Ve ilk olarak, e, yatak odasından başlamak istiyorum. Yatağımı değiştirmeyle başlayalım. Evet, güzel şeyler var ama birazcık daha hani erkeğe uygun olsun istiyorum. Bu arabalı yatağı koyacağım. Onun yönünü şöyle herhalde değiştiriyoruz. Evet. Bunu da tam böyle köşelediğimiz zaman evet, gayet güzel oldu. Daha sonradan gardırobumuzu değiştirelim. Gardıroplar nerede acaba? Evet, gardıroplar da burada. Değişik gardıroplar var. Hani birazcık da e, yatağın rengine uysun. Hani takım halinde yapmak istiyorum ama e, bakalım. Bu gayet iyi olacak gibi. Tabii ilk önce diğer eski gardırobumuzu kaldıralım. Onun yerine biraz önceki gardırobumuzu alalım. Ya burada da var ama bunlar birazcık daha e, yatağa uygun değil. Evet, en uygunu bu bence. Evet, en uygunu bu. Direkt e, bunu alıp bence yatağımızın yanına gardırobumuzu yerleştirelim. Bence gayet güzel oldu. Daha sonradan tabii ki e, klozetimizi değiştirelim. Klozetimizde e, hem yatakla hem <laughs> kıyafetimizle mor rengini ben e, birazcık seviyorum. Eğer mor renkle alakalı bir şeyler varsa orada bir tane gördüm. Ama e, daha farklı bir şey varsa onu... Aa, bak şu yeşilli neonlu güzelmiş arkadaşlar. İsterseniz bunu yapalım. Yine diğer eski klozeti kaldırmayı unuttum. Oyuna alışmaya çalışıyorum yavaş yavaş. Evet, bunun yönünü belirleyelim. Bence böyle gayet iyi şu anda. Bunu da okeyleyelim. Şimdi şu koltuk orada birazcık sanki çok böyle kapı ağzında gibi mi? Onu mu değiştirsek acaba diye düşünüyorum. Evet, onu bir kaldıralım oradan. Onu şimdilik geçici olarak buraya yerleştirelim. Burada dursun. Oraya ben oyun bilgisayarı koymak istiyorum.
Güzel bir oyun bilgisayarı olsun. Evet. Böyle gayet iyi. Bence çok güzel oldu oyun bilgisayarı oraya. Gayet de şık ve güzel duruyor. Biliyorsunuz oyun bilgisayarları bizler için önemli. O yüzden onun en iyisi olsun. Paraya kıyalım onda. Evet, başka halılar var. Bitki var. Lamba, süslemeler. Başka ya şu şeye şömine koyalım. Soğuk havalarda malum ısınmak için gayet iyi olacaktır. Evet, şöminemizi de koyduk. En azından yemek yerken masanın başında ısınırız arkadaşlar. Ya masayla sandalye böyle çok çocuksu kaldı ama koltuğu da şuraya yerleştirelim. Şimdilik orada dursun. Daha şık durdu. En azından alanımızı daraltmayalım. Şimdi şu masa sandalyeyi bir kaldıralım ilk önce. Oraya daha şık, daha büyük bir masa sandalye koysak gayet iyi olur. Ya da çok mu daraltırız? Şömineye de uygun bir şey olsun istiyorum. Ee, şurada ahşap olanlar var. Evet, şu ahşapı koyalım ama birazcık büyük mü oldu sizce arkadaşlar? Geçişi kapatır mıyız? Onun yanına da şöyle baba koltuklu büyük bir sandalye koyalım. Bunlar çok böyle çocuksu sandalyeler. Şu turuncu olan sanki iyi gibi arkadaşlar. Evet, bunu koyalım. İki tane sandalye koyalım buraya. Biraz önceki gibi. Yönünü ayarlayalım. Evet. Bir tanesini koyduk. Şimdi diğerini sizlerle birlikte koyalım. Koyamadım. Heh, evet, şimdi oldu. Evet, bence şu an gayet güzel ve hoş oldu diye düşünüyorum. Evet, birazcık alanı daralttık belki ama e, herhalde oradan geçeriz diye düşünüyorum arkadaşlar. Ve şöyle genel itibariyle baktığımız zaman evimiz gayet spor, güzel oldu. Evet, buradan geçemiyoruz gördüğünüz gibi ama buradan geçebiliyoruz. Buzdolabımız, yatak odamız gayet güzel. Gardırobu herhalde yanlış koymuşum ben <laughs> sanırsam. Ama güzel duruyor. Yani böyle de dursa güzel <laughs> duruyor. Onu sonradan düzeltelim. Klozetimizi orada değiştirdik. Masamız, sandalye. İşte oyun bilgisayarımız. Size çektiğim videoları arkadaşlar burada yapıyorum.
Evet, şimdi e, a evet görevi tamamlamışız. on beş elmas aldık ve bir de bisiklet hediye etti bize. Harika. Bisiklet de çok güzelmiş. Bisikletimizle de turlayalım. Evet, bir görev yaptık. Oradan da bin iki yüz altın aldık. Gayet iyi. Şimdi bir ortak alana ışınlanalım. Orada neler var? Bir de bisikletimizi deneyelim. Sonuçta onu yeni aldık görev hediyesi olarak. Bisikletimizle birazcık turlayalım. Bisiklet çok güzel ya. Neon ışıklı. Harika bir bisiklet. Benim çok hoşuma gitti. Üstümle de birazcık kıyafetimle de uyumlu oldu diye düşünüyorum. Evet. Fazla hızlı gitmiyor. Çok atlayıp zıplamıyor herhalde diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bence evimizi birazcık zenginleştirdik. Çok güzel oldu. Sizler de tabii yoruma yazabilirsiniz isteklerinizi. Abi bu olmamış, şöyle olsaydı daha iyi olurdu diye. O şekilde yorumlarınıza yazarsanız o konuda yeniden yaparız. Bir de parkurda deneyelim. Parkurda herhalde bu takla atmıyor. Takla atar diye düşündüm ben ama. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Fakir hesabımızı zenginleştirdik. Lütfen hesabımı takip etmeyi ve beğeni atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.